E, sosyal ve psikolojik boyutu var.
Evet.
Sosyal medyanın bir de psikolojik boyutu var.
Evet.
Telefon attığımızda Üsküdar Üniversitesi Rektörü Sayın Nevzat Tarhan var. E, günaydın Nevzat Tarhan.
Günaydın efendim, iyi yayınlar.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz. E, konuğumuzla bu sosyal medyanın e, durumunu bahsediyorduk. Depremde pozitif tarafları da çok fazlaydı. E, birkaç negatif tarafları da oldu. E, hem e, fikir anlamında hem de oradaki ekipleri yanlış yönlendirme anlamında, ama baktığımız zaman da birçok hayat kurtarıldı. Çok çabuk organize olabilmemizin de bir sonucuydu sosyal medya. Siz bu konuda ne diyorsunuz? Bunun psikolojik boyutunda siz e, bize açıklayabilir misiniz?
Tabii e, sosyal medyanın e, bu e, depremdeki e, aktiv, e, aktivitesini değerlendirdiğimizde şöyle bir dönüm e, dinamiği ortaya çıkıyor. E, özellikle sanki bilinçaltını e, sosyal medya insanların bilinçaltını deşifre etti gibi. E, böyle bir durumda. İlk başlangıçtaki ilk tepkiler özellikle bizim e, toplumsal yapımızla ilgili, e, sosyopolitik e, özelliklerle ilgili, işte Doğu insanıyla ilgili ön yargısı olan insanlar e, o ön yargılarını e, daha önce e, küçük e, çevrelerde ifade ettikleri ön yargılarını burada sosyal medyada bir anda e, ilan ettiler. Bu e, yani bir ırk, gizli ırkçılığı ortaya çıkardı sosyal medya. Yani bu nedenle e, bu tartışma nedeni oldu. E, orada şimdi de şehitler ağlıyordu, şimdi onlar ağlasın tarzındaki e, ifadeler çok e, e, ilkel ifadeler.
Evet, maalesef.
E, yani gelişmiş bir insanın, e, olgun bir insana yakışmayan ifadelerdi. Çünkü önce insanız, daha sonra e, milliyet e, gelir. E, bu, bu algının olmadığını deşifre etti. Sosyal medyanın böyle da, böyle bir e, etkinliği aslında Türkiye için iyi oldu. Yani birçok insan e, gizli ırkçılığı var fakat farkında değildi. Tartışmaya açıldı bu ve e, birçok kimse bunu sorguladı. E, sosyal medyanın e, iletişimin böyle açık iletişimin olması e, bu nedenle e, olumlu bir gelişme. E, ama diğer taraftan da tabii bazı insanlar da incitti bu. E, ama konuşamamaktan bu şekilde konuşabilmiş olmak daha iyidir diye düşünüyorum.
Evet. Sayın Tarhan, bir şey soracağım.
Sosyal medyanın.
Şimdi hemen bilgisayarın başına geçiyoruz mesela bir olay olduğu zaman. İlk tepkileri oraya sosyal medyada insanlar paylaşıyorlar. Ee, bunun doğru olduğu kanaatinde değilim ben. Çünkü e, bugün o yazıları yazanlar ilk anda belki bir iki saat sonra gelecek olan, gelen olan tepkilerden de dolayı e, belki de pişman oldular. Bunun şeyi nedir, psikolojisi nedir? Yani o bir anda serzeniş ya da ilk duyduğu, ilk verdiği tepkiyle o klavyenin başına geçip bunları döktürmek doğru mudur?
Tabii genellikle insanın e, herhangi bir olay karşısındaki ilk düşüncesi, ilk tepkisi e, o kimsenin işlenmemiş tepkidir. E, e, ham tepkidir. Normalde insan dur, düşün, sonra konuş yapması gerekir. Sağlıklı düşünen bir insanın. E, bu e, özellikle hiperaktif, dürtüsel, fevri kişiler ve böyle durumlarda süzgeçten geçirmeden hemen aklına gelen ilk düşünceyi ifade ediyorlar. Bu, bu kişilerin e, bu ifadenin bir sonucunu yaşamaları lazım. Mesela bu insan ergenlik döneminde olur gençlerde. Birden evet. Fevri bir şekilde ifade ederler ama toplum, çevrenin tepkisine göre hatalarını görür, düzeltirler. Bu sosyal medyada bu toplumda bastırılmış duyguları bir bakıma ifade ediyor. Eğer o kişiler öğrenmeye açıksa onlar için kazanım olur. Ee, ama tabii bu yarayı ortaya çıkarmak gibi bir etki var. Onun etkisiyle de bir yarayı e, acıtıcı, kaşındırıcı, e, incitici etkisi de muhakkak oluyor. Ama e, başka türlü de insan olgunlaşamıyor. Sosyal medyada bir insan gibi doğup e, büyür, büyür, büyüdüğü gibi sosyal medyada deneme yanılmayla kendi kültürünü oluşturuyor. Bunu, bu olaylar kültürünü oluşturmaz. Sosyal medyayı kullanmanın kültürünü olgunlaşmasına katkı sağlar. Bunları bastırmak daha sakıncalı. Ee, yani o nedenle yani ifade edenler hatalarını anladıysa bu bir onlar için kazançtır. Ama aynı şeyler devam ederse tabii bu e, çatışma şeklinde de devam edecek diye düşünmek lazım.
Evet, siz yanım, yayınımıza bağlanmadan önce bir Deniz Bey'le konuşurken de yani sonuçta bu bir teknoloji ama sonuçta kullanan insan, e, insan kendi duygularını ve düşüncelerini oraya aktarıyor.
Tabii.
Onun için e, ve sonuna doğru konuşmalarında sonuna doğru şunu demiştik. Yani eğitim tabii bu konuda çok önemli. Yavaş yavaş insanlar da e, bunları nasıl kullanması gerektiğini, bunların bir e, nerelere varabileceğini sonuçlarını en azından gördükleri zaman anlarlar diye düşünüyoruz. Doğru mudur?
Tabii tabii doğru. Yani burada yani bu nedenle duyguları bastırmak, ötelemek yerine konuşabilmek ki bu sosyal medyayı kullananlar bu, bu olaydan şu dersi çıkarlar. Yani akıllarına bir düşünce geldiği zaman o düşünceyi e, muhakkak süzgeçten geçirip ifade etsinler. Artık düşünce ağızdan çıktıktan sonra o kişiye ait olmuyor. Kontrol ondan çıkıyor.
Evet.
Yani bu sosyal medyada söylenen sözler kendi kendine konuşma değil, iç konuşma değil. Yani artık başkalarına bir, bir bakıma evrensel akışa sunuyorsunuz o konuşmayı. Yani beş sene, on sene sonra o sizin hesabınızda önünüze çıkabilir. Yani bunu düşünerek hareket etmeleri insanların e, kendilerini kontrol edebilmeleri açısından e, daha dikkatli olmaları gerektiğini gösteriyor. Daha önce, evet,
Peki Sayın Tarhan, e, yarın da konuğumuz olacaksınız. Bu konuları daha da geniş sizinle paylaşacağız ve e, izleyicilerimize aktaracağız.
evet, tabii inşallah memnuniyetle.
Şimdilik iyi günler diliyorum. Çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
İyi günler, rica ederim, rica ederim. Estağfurullah.